WhatsApp'ta yaşadığı bir problem sebebiyle mesajları biraz kaçırdık, kaldı.
Sevgili dostlar, bugün e, bisiklet katlamayı size e, bir anlatacağım.
Hemen başlayalım. İstanbul'dan sevgili Hakan'ın mesajıyla başlayacağız.
Benim aklımda böyle bir proje vardı daha önce.
Tüm Slaughter ailesine bu şarkı gelsin benden demiş.
E, bir büyük bisikleti katlamak istedim. Normalde piyasada zaten ufak e, modeldeki, ufak tekerlekli olan katlanan bisikletler var.
Teşekkür ediyoruz. Ankara'dan Kızılcahamam'dan Buket, sürekli sizi dinliyoruz ve sıradaki şarkıyı eşim Serdar'a, oğlum Fiko'ya armağan etmek istiyorum diyor.
Onun için de böyle. E, tabii etrafımdan biraz e, şey baktılar, farklı baktılar.
Çiçek aramızda seni çok seviyorum, sen benim nefesimsin Tolga.
Yani bu tür işlerle niye uğraşıyorsun gibisine falan. Ama işte yani benim de zevklerim var.
Sıradaki şarkı sana gelsin demiş.
Şöyle bir sistem yaptım ben buraya.
Çiçekçim, ben de sevgiler gönderiyorum sana.
Şöyle pimi çıkanabilen.
Ankara'dan Cansu kardeşim Cansu için ben de bir şarkı istiyorum ve onu çok seviyorum diyor.
Bu menteşe sistemini tamamen kendim yaptım. Çünkü piyasada böyle hazır bir sistem yok.
Birazdan devam edeceğiz.
Ee, yani bir e, dükkana da gittim, böyle bir şey yapar mısın dedim. Bana beş yüz lira fiyat çıkarttı. Hani bu böyle bir şey yapmak için beş yüz lira istenir mi arkadaşlar? Sonra ben de dedim ki ulan ben bunu yaparım. Yaparım dedim. Tabii daha öncesinde şöyle bir e, sistem yaptım. Buradaki kullandığım menteşe biraz inceydi. Şöyle bakın. Boruları da biraz zayıf geldi. Çünkü böyle bir bisikletin borusunu e, bu çapta bulmak yani standart dışı. Standart dışı bir boru kullanmışlar. O yüzden ben de daha öncesinde kömürlüğe getirip atmış olduğum bir e, şey vardı. E, ütü masasının kolları vardı, ayağı. Onlar tam buraya denk geldi işte yani. Sakla zamanı gelir zaman hesabı. Böyle bir menteşe yaptım. E, bunu tabi taktım. Takınca bu baskıya dayanamadı. Bir tarafına ben demir attım ama diğer tarafı şöyle ince kaldı. İnce kalınca dedim ki ben bunu çıkarayım. Hem bunun için dolgu malzemesi yapayım şuraları. Biraz daha kalın bir demirden. Ee, çıkarttım onu tekrardan. Burada flash plakam vardı demirden. Ondan tekrar kestim buraları. Ee, menteşelerinde sanayiden bir boru aldım. Şu borudan. Bunları parça parça böyle buraya kaynattım. Kaynattıktan sonra e, boruları içeri şu kadar girecek şekilde alıştırdım. Alıştırdıktan sonra vida yerlerinden bağlantısını sağladım. Arkadaşlar bu alüminyum gövde kaynak tutmayacağı için, kaynak da zaten buraları yakacağı için bu şekilde bir böyle bir bağlantı yaptım. Gayet de kullanışlı, benim işimi görüyor. Yani Antalya zaten düz bir alan ama tabi bazen yokuşlara denk geliyorsunuz. Yokuşlara denk gelmemek için e, merdivenleri, yürüyen merdivenleri kullanıyoruz. Yürüyen merdivenlerden bisiklet çıkartmak zor oluyor. Bu böyle bir bisikleti katlayıp yürüyen merdivenin asansörüne sokup direkt karşıya geçme ihtimaliniz var. Yer kaplamıyor. Arabanın arkasına sokabilirsiniz. Böyle bir şey yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sevgiler, görüşmek üzere.